Selamun aleyküm gençler. Yine bir eFootball maçını sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda yayında, canlı yayında ilk defa 2'ye 2 bir co-op maçı deneyeceğiz. İlk bine giren bir kardeşimiz var. Takipçilerimizden Ferdi isminde. Onunla aynı takımdayız. Şu anda karşımıza da iki tane takipçimiz geldi. Bakalım kim üstün gelecek.
Evet, başlıyoruz. Milan karşı.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Kaleciyi oyunu en çok etkileyebilecek isim olarak seçmek garip gelebilir.
Heh.
Ama Iker Casillas için bir istisna yapılabilir, değil mi?
Yalnız ben bastım.
Evet Gökhan, oyuna gerek kurtarışlarıyla gerekse sadece sahadaki varlığıyla etki edebilen bir ismi seçmek lazım ve Casillas da gerçekten böyle bir isim.
Heh. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, giderim. Boş.
Hızlı bir orta. Evet, bir kafa! Gol geldi.
Olsun olsun, iyi.
Zamanlama.
Biraz daha yerden oynayabilsek aslında daha iyi de.
Raul.
Heh.
Karşı atak geliyor. Vites yükseltiyor. Neymar.
Çok iyiydi be.
Rakibini yere indiriyor.
Rif.
Karar penaltı. Takım için 11 metreden müthiş bir fırsat.
Ferdi her türlü atar. Fark etmez Ferdi'cim, sana bırakıyorum.
Iker Casillas.
Maç heyecanlı kalsın diye atmadı.
Efsane
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
hareketlendi. Marcus Rashford kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Büyük tehlike, büyük şans.
Olsun olsun. Atsınlar.
Kylian Mbappe, kalite, yetenek. Kylian Mbappe, gol, gol, gol.
Hadi bakalım. Aleykümselam Yörük, hoş geldin.
Bitirmeyi başarıyorlar.
PUBG oynadım.
Mücadele biraz da olsa
Ama yayıncı olarak hiç oynamadım.
çok önemli.
After six.
Bir atak çizelim. Hadi.
Takdiri hak ediyorlar.
The attendance for this match was 80,113.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de
Cruyff! Gol! Milan'ın golü! Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
Sen kahin misin?
Hadi Ferdi. Devam edelim.
Johan
Hadi.
Uli Hoeneß arkadaşlarının zorda kaldığında kafasını çevirdiği isim. Lionel Messi ile top. Enfes oynadı. İşte şans. Ve gol!
Gençler. Kendini genç hissedenler.
Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştirdi.
Benim gibi. Çok keyif alıyorum. Yemin ediyorum çok keyif alıyorum. Bitsin bakalım. 3-1 olsun, bizim olsun.
Karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Büyük golü olduğunu söylesek.
Başarılar gençler.
karşı çıkmak diye bir şey yok. O söylüyor, diğerleri yapıyor.
Hadi be. Çok ince kusursuz bir pastı. Geçmesi lazım. Aldım.
Ve pasa müdahale geldi. Top şimdi Lionel Messi'de.
Offside yok.
Sert bir hamle geldi. Çok sert.
Heh.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Geniş oynuyor. İşte
Çok iyi be.
gol!
Messi, Messi, Messi. Uuu.
Top ağlarda. Maçın kaderini belirleyebilecek bir gol.
Çok güzel gol.
Enfes bir gol. Ustaca bir
İstikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördük.
Çok iyi. Başarılar.
görkemli tarihini simgeleyen büyük bir statü sembolü olduğunu söylesek yanlış olmaz. İşte başlıyoruz. Milan Beşiktaş'a karşı.
Bu maçı kazandıranın kim olduğu konusunda hiç şüphe yok.
Bu maçı değil, her maçı kazandı. Şut şansı.
Aa!
Bitiriş hazırlığın yanında sönük.
Lan Cruyff.
İyi denemeydi.
Cruyff hain ilan edilebilir.
İçin elinden geleni yaptı.
Kanada doğru yolluyor. Messi. Cruyff. Oyunu iyi açtı. Doğrudan müdahale. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak.
Penaltı. <laughs>
Ah evet. Takımını öne geçirme şansı. 1-0. Hiç tereddüt.
Bunun farkındalar.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Penaltı.
Sert bir hamle geldi. Çok sert. Tehlike şimdilik geçti. Clarence Seedorf. Neymar aldı topu. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Başarabilir mi? Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Lionel Messi!
Uf.
Çok güzel etkileyici adımlar.
Sol
İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Takım için 11 metreden müthiş bir fırsat. Petr Cech penaltıyı kurtaramazsa takımının başı belada. Çok rahat golü hanelere taşıyorlar.
Şeret.
Ve bitirdi.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Çok güzel maçlar oluyor.
Oldukları belli ki beraber.